Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 27-28 Anka Yayınları. 4. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı 1. Ünite Değerlendirme Çalışmaları Cevapları sayfa 27-28. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı 1. Ünite Değerlendirme Çalışmaları Cevapları. 4. Sınıf Din Kültürü Anka Kuşu Yayın Evi Kitabı sayfa 27-28. A. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. Allah Celle Celaluhu hamd ve şükrümüzü nasıl ifade ederiz? Açıklayınız. Cevap: Allah Teala'ya hamd ve şükrümüzü bazen dille, bazen gönlümüzden davranışlarımız şeklinde ifade edebiliriz. Dilimiz ile ifade ederken bir nimete kavuştuğumuzda, yemek yediğimizde veya mutlu olduğumuzda, bir haber aldığımızda Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun, çok şükür gibi ifadelerle ifade edebiliriz. Davranışlarımızla hamd ve şükürlerimizi ifade ederken bir şey konusunda nankörlük etmeyerek, israf etmeyerek ve bize gelen nimetlerin kıymetini bilerek hareket edebiliriz. Bazen de gönlümüzden geçirerek ve mutlu olarak da Allah'a olan hamdimizi ve şükrümüzü hissedebilir ve gönülden dua edebiliriz. 2. Selamlaşmanın insan ilişkilerine ne gibi faydaları olabilir? Söyleyiniz. Cevap: Selamlaşmak bir konuşmaya başlama aracıdır ki bazen kısa, bazen uzun süreli konuşmalar olsa bile mutlaka başında söylenir ve bunu bir konuşma adabıdır. Bazen bir insanla konuşmayacak olsak bile selam vermek ona değerli hissettirir ve sevgimizi devam ettirebilir. İnsanlar kendisine selam verildiği zaman kendilerini değerli ve hatırlamış hissederler. Bu da her insan için çok gerekli ve çok değerli bir duygudur. 3. Tekbir nasıl söylenir? Belirtiniz. Cevap: Tekbir Allahu Ekber şeklinde söylenir. Ayrıca bir başka tekbir şeklinde anılan bir tekbir vardır. Kurban Bayramı her gün öncesi olan Arife gününün sabah namazında itibaren bayramın 4. günü ikindi namazına kadar 23 vakit farz namazın peşliğinde selamdan sonra birer defa Allahu Ekber, Allahu Ekber, le ilahe illa vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd diyerek tekbir almak vaciptir. 4. Maşallah ve inşallah ifadeleri hangi durumlarda kullanılır? Bu ifadeler ne anlama gelir? Söyleyiniz. Cevap: Maşallah ifadesi bir şeyi çok beğendiğiniz zaman, zarar değmemesini istediğiniz zaman ve bizlere müjdeli bir şeyden bahsedildiği zaman kullanırız. İnşallah ifadesini gelecekle ilgili bir plan kurduğumuz zaman, bir hayalimiz hakkında bahsettiğimiz zaman, olmasını istediğimiz bir şeyi ifade etmek için kullanırız.
5. Allah'a Celle Celaluhu'ya ne için şükrederiz? Açıklayınız. Cevap: İnsanlar kendilerine iyi davranan ve davranışlarını olmazsa bile kendisine bir ikramda bulunan kişilere teşekkürler ederler. Organlarımızı, bedenimiz, imkanlarımız ve soluduğumuz hava kadar çevremizde olup biten her şeyin ve bütün güzellikler Allah'ın yaratmasıyla olduğu için ona da şükürlerimizi şükür olarak ifade ederiz. Bir insana teşekkür etmemek ne kadar ayıp. Sen bize verdiğin nimetler sayısız olduğu için Allah'a teşekkür etmemek bu kıyasla bir o kadar abestir. 6. İşlerimize başlarken Euzu Besmele çekmenin sağladığı faydalar nelerdir söyleyiniz. Cevap: Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde Besmele ile başlamayan her işin sonu eksiktir ifadesi sebebiyle bir işi hayırla tamamlamak istiyorsak Euzu Besmele çekmeliyiz. Ayrıca besmele çekildiği zaman şeytan kaçar ve işlerimizin hayırlı bir şekilde devam eder. Böylece kolaylık ve Allah'ın yardımı bizimle beraber olur. B. Aşağıdaki sorularda doğru seçeneği bularak işaretleyiniz. 1. Aşağıdakilerden hangisi bir hamd ve şükür ifadesi değildir? A. Allah'a şükür. B. Elhamdülillah. C. Hamdolsun. D. Allah rahmet eylesin. Doğru cevap D şıkkı Allah rahmet eylesin olmalıdır. 2. Aşağıdakilerden hangisi günah olan bir davranıştır? A. Anne babaya saygılı olmak. B. Başkalarını kıskanmak. C. Yoksullara yardım etmek. D. Doğru sözlü ve dürüst olmak. Doğru cevap B şıkkı başkalarını kıskanmak olmalıdır. 3. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi Hz. Muhammed'in ve ailesi üzerine olsun anlamına gelen dua ifadesinde noktalı denir. Noktalı yere hangi ifade gelmelidir? A. Subhanallah. B. Estağfurullah. C. Salavat. D. Tekbir. Doğru cevap C şıkkı tekbir, salavat olmalıdır. 4. Sınıf Din Kültürü Anka Kuşu Yayın Evi kitabı sayfa 28 cevapları. C. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere Subhaneke, Estağfurullah, Besmele çekmek, Elhamdülillah, Selamu Aleyküm, helal ifadelerine uygun şekilde yerleştiriniz. 1. İslam dininin öğütlediği gibi Müslümanlar arasında en yaygın olan selamlaşma Selamu Aleyküm ifadesidir. 2. İşlerimize başlarken Bismillahirrahmanirrahim demeye besmele çekmek denir. 3. Dinimiz yapılmasına, yenilenip içilmesine izin verdiği şeylere helal denir. 4. Subhaneke duası bütün namazların ilk rekatında okunur. 5. Estağfurullah ifadesi Allah'tan af ve bağışlama dilerim anlamına gelir.
Ç. Aşağıdaki şemada Auzu Besmele çekilen durumlara örnek yazınız. Cevap: Maddeler halinde Auzu Besmele çekilen durumlara örnekler şunlardır. Bir işe başlarken. 2. Dışarıya çıkarken. 3. Abdest alırken. 4. Gusül alırken. 5. Kur'an okuyacağımız zaman. 6. Kur'an okurken konuşursak tekrar Kur'an okumak için. 7. Yemek yemeye başlamadan önce. 8. Korktuğumuz zaman. 9. Duaya başlamadan önce. 10. İbadetlere başlamadan önce. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.